Merhaba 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 arkadaşlar. Bugün Hungry Shark'ta bölüm 8 ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlayalım. Bu arada arkadaşlar, like atmadıysanız veya abone olmadıysanız hemen abone olup like atabilirsiniz. Onu da söyleyeyim daha oyun başlamadan. Abi hadi ya, hadi. Bu ne be? Yüklensin ya. Yükleniyor diyor. Yükleniyor diyor. Bir yüklenmiyor ya. Hadi be. Abi şaka mı bu? Neden yüklenmiyor bu? Allah Allah. Yükleniyor, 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 yükleniyor. Yüklendi şimdi, tamam. <laughs> Çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Bakalım ne var burada. Mesela bir tane ilginç bir balık var. <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum. Evet. Biraz alta gidelim. Aynen. Biraz alta gidelim. Bakalım ne var altlarda. Allah. Abi deniz anası soktu. Allah. Abi yine soktu ya. Ya. Ya abi. Nasıl ya? Her saniye diyor ya. Anlayabilmiş değilim. <laughs> Tamam. Şimdi biraz daha alta gideyim. Aa, şurada bir iş var. Al. Gel buraya. Abi bu da mı şey köpek balığı? Allah, öldüm herhalde, öldüm herhalde, öldüm herhalde ya. Hayvan gibi saldırdı be. Abi çok çabuk öldüm ya. Abi daha yeni başlamıştım ya. <laughs> Of ya. Olamaz be. Olamaz. Olamaz. Allah Allah ya. Daha çok gencim ölmek için. <laughs> Aynen. Ölmek için çok gencim. Bak burada bir şey olmuş. Mesela iki tane görev tamamlanmış mesela. Evet, onları alalım. Tamam, şimdi yine başlayalım. Evet arkadaşlar, hazırsanız yine başlayacağız. Bakalım ne olacak. İkinci maç. Evet, ikinci oynayanı. <laughs> Yüklensin ya. Yüklenemedi.
Ya abi hadi ya. Hadi ya. Ne abi? Şaka mı ya bu? Allah Allah, internetim de iyi. Yani öyle gözüküyor. Evet arkadaşlar, yine başladık. <laughs> Tamam. Bakalım ne var? Yine alta inmek istiyorum ama korkuyorum vallahi. <laughs> İnmek istiyorum ama yani ya ölürsem, vallahi çabuk ölmek istemiyorum. Yani o yüzden alta gitmeyeceğim. Biraz yukarıda duralım ya. Aynen. Yukarıda durmak daha iyi aslında bence. <laughs> Tamam. Şimdi ya gel buraya oğlum. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Tamam. Girdik. Bakalım. Allah. Allah. Allah seni abi. <laughs> Tamam. Yıldızlar yedik. <laughs> Bütün yıldızları yedik vallahi dünyadaki. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Tamam. Seni de yiyelim. Tamam, çok iyi. Bakalım daha ne var? Gel buraya. Ha, korktum oğlum sen. Ne yapıyorsun? Ha, bu. Tamam. Tamam. Allah, yine zehirlendim ya. Allah Allah, yine be. Yine abi ya. Allah, bir şey var, gel buraya. Ya hayır hayır. Ya onu yeseydim bari ya. Altınlıyı. Ay. Ya gel buraya. Kaçma. Tamam. Seni de yiyelim, seni de yiyelim. Tamam. Gel buraya. Aa, korktun mu? He? Be! Allah Allah. <laughs> Be. Aa, be. Aa, gel buraya oğlum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Ha, gel buraya. Allah Allah ya. Ben buraların kralıyım oğlum. Bana hiç kimse bulaşamaz ya da sataşamaz. Allah Allah. Gel buraya sen de. Hepinizi yiyeceğim. Şurada bir tane vatoz var. Gel buraya oğlum. Gel buraya. Ne yapıyorsun sen? Orada. Sen de gel. Ne yapıyorsun? Kaçıyor musun oğlum benden? Sen de gel. Oo, double kill. <laughs> Allah! Hayır, sunu ye, sunu. Sunu ye. Tamam. Sunu da ye abi, ölmek istemiyorum. Ama öleceğim gibi. <laughs> Evet, ölmüyorum. Ölmüyorum. Evet, çok iyi, çok iyi, ölmedim, ölmedim, ölmedim. Tamam. Tamam. Allah. Ya hayır abi, şey fırlatıyor. Ya da şey mızrak ne bileyim yani, öyle saçma bir öyle bir şey fırlatıyor.
Evet arkadaşlar. Ya da bu video bu da bitmesin. Aynen ya. Vazgeçtim şimdi. <laughs> Videoyu bitirmek istedim ama. <laughs> Şimdi bir maç daha oynayalım. Ondan sonra bitsin video. <laughs> Zaten 6 dakika oldu yani. Daha zamanımız var. Tamam, yine oynayalım. Tamam, biraz bekleyelim. Abi ya, hadi ya. Hadi be. Hadi be. Bu ne ya? Allah Allah, bir türlü giymiyor yani. Bir dakika sürüyor resmen giymesi. <laughs> Şimdi hızlı çabuk giysin lütfen ya. Lütfen abi. Of ya, of abi, vallahi çok sıkıldım şimdi ya. Yani yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Ne abi ya bu? Ne ya? Ne yükleniyor anlayabilmiş değilim vallahi ya. Allah Allah, bu kadar çok ne yükleniyor? Tamam. Hadi başladı maç. Evet, oyun başladı. Tamam. Bakalım ne var burada? Biraz insan avlamak istiyorum ya. İnsan öldürmek istiyorum. İnsan kızartması yapmak istiyorum biraz ya. Allah Allah. <laughs> Evet. Mesela Allah Allah. <laughs> Gel buraya oğlum, gel buraya. Sen de gel. Sen de gel. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ya oltayla balık mı avlamaya çalışıyorsun? Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Ne abi? Gel buraya sen de. Sen de gel. Bak şimdi onu öldüreceğim bak. Şimdi o bitti. Ya abi çok hızlı. Ha, öldü. Ama başka bir şey öldü. <laughs> Aynen. Gelin buraya. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Allah. Onu yiyeceğim bak. Gel buraya. Aha abi. Ya boş ver ya. Boş ver o zaman. Sadece bir balon balığı zaten. <laughs> Yemesem de olur yani. Bir tane köpek balığı vardı herhalde ya. Özel köpek balığı. Yani var ya herhalde yani. Görmedim ama. Vardı da değil yani. <laughs> Tamam. Mesela. Evet. Gel buraya. Abi bir kişi bile öldüremiyorum ya. Abi ne ya? Artık öldürmeye çalışmayacağım vallahi ya. Böyle bir şey yok abi. Evet arkadaşlar, bu video bu da bitsin ve bay bay.